Misafire yeni nevresim serilir.
Olmadı, geniş al.
Dur.
Olmadı canım. Paraşüt gibi açılması lazım onun, paraşüt gibi.
Çok biliyorsun sen be. Dur. İlk defa yapmıyorum.
Yamuk oldu.
Şöyle dur. Dur bir dakika dur.
Hop. Olmadı.
Dur şuradan bir yerden dur şuraya.
Ben yardımcı olayım mı?
Yok karışma.
Ben tek hamlede yaparım bunu, kapalı göz.
Sen yapacaksın.
Gözüm kapalı tek hamle.
Ay al yap al. Hadi.
Songül Hanım, izleyin ve görün.
Bravo. Gerçekten çok yeteneklisin. Bravo.
Herkesin bir yeteneği var. Bazısı güzel pike serer. Bazısı İtalyanca isimleri güzel telaffuz eder.
Ya bana bulaşmasana sen artık. Zaten sabahın köründen beri uğraşıyorum seninle. Yine sıçratmışsın aynaya suyu. Ya bin kere söylüyorum yapma şunu diye ya.